Evet.
Başkanım, e, dünkü maçın ardından önemli bir görüşme uzun da sürdü. Neler konuşuldu? İlk olarak bunu soralım.
Evet, sadece dünkü maçla ilgili değil, sezon başından beri e, yaşadıklarımızı tekrar bir gözden geçirdik. E, dünkü maç tabii e, taze olduğu için çok daha e, konuşuldu. Ama biz genel genel olarak baktığımız zaman da işte bir yaşanan bir e, hakemlerle ilgili bir işte temizlik operasyonu dedikleri e, operasyonda da biz Beşiktaş Kulübü olarak da her zaman federasyonun yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz. E, ama geldiğimiz noktada da yaşadığımız sıkıntılar e, artık yani bizi dayanacak son noktaya getirdi. Bunu da çok açık şekilde söyledim kendine. M H K Başkanımızın e, kendine de söyledim. E, altı ay önce M H K Başkanımızla ilgili ne düşünüyorsam bugün de yine aynısını düşünüyorum. İyi insan olabilir. Çok düzgün bir e, iş yapmaya çalışan bir insan da olabilir. Ama maalesef e, altında çalışan e, ekibe hakim olduğunu düşünmüyorum ben. Yine biraz önce yine kendine de söyledim. E, özellikle bu VAR hakemleri konusunda e, evet, bir tarafta bir hakem operasyonları ile ilgili e, bir hakem e, eksilmesi var. Bu hakem eksilmesi varken de e, bir takviye lazım. Yani bunu geçtiğimiz iki üç hafta öncesinde de yine e, özel sohbetlerde kendilerine söyledim. Bugün tekrar ettim. E, saha içinde evet, saha içinde biz e, yerli hakemlerimizle devam etmeyi tabii ki arzu ederiz, isteriz. Güveniyoruz da, her zaman da hiçbir güvensizlik duymadık. Ama e, özellikle de üstüne basa basa bugün artık işte resmi talep mi dersiniz, ne dersiniz? Ama biz ikinci yarıya özellikle VAR'da yabancı VAR hakemiyle başlama e, isteğimizi kendilerine ilettik. Umarım yani kaldı ki e, kendileri de çok farklı düşünmüyor işte. Bugün federasyon başkanımız da e, basın toplantısında e, VAR'daki hataların telafisinin mümkün olmadığını kendi söylüyor. Ee, yaşadığımız şu birinci yarıdaki işte iki üç maç kalmış. Ee, ben hatırlamıyorum, siz kendilerine de sordum. Bizim lehimize bir hata yapıldı mı? Ee, ben hatırlamıyorum. Onlar da hatırlamıyor. Ama maalesef bütün aleyh, aleyhimize olan e, hatalar maalesef Beşiktaş'a oluyor. Bu hiçbir şekilde kabul edilir bir şey değil. Ee, Sinir uçlarımızla oynuyorlar. Bunu da kendilerine ilettim. Evet, biz Türkiye'nin en efendi takımıyız. Ee, her zaman federasyona destek olmaya çalıştık. Ama Beşiktaş'ın da, Beşiktaş camiasının da artık bir geleceğe bir son nokta var. Biz o son noktadayız. Ee, efendilikte hiç üstümüze yok. Hiçbir şekilde. Ama e, iş sokağa dökülmeye, yani bizi tahrik etmesinler, sokağa dökülmeye geldi mi de onun da en iyisiyiz. Yani onun da en, en, en güzelini yaparız. Bu, var bunun tarihte örnekleri. Bu, bu endişelerimizi dile getirdim. Ee, M H K Başkanı ile ilgili düşüncelerimi yüzüne söylediğim için burada da siz de.
Başkanım, yanıtlar nasıl oldu?
Ee, yani yanıtlar nasıl olacak? Yanıtlarda e, demin de söylediğim gibi ya bir tane bana Beşiktaş'ın lehine yapılan bir tane hata söyleyin dedim. Ha, ben hatırlamıyorum. Siz hatırlıyor musunuz? Hayır. Onlar da hatırlamıyor. Yok çünkü. Ama maalesef e, bütün e, alınan yanlış kararlar, yanlış e, düdükler, yanlış işte VAR'a çağırıyor. Yani bir penaltıya kontrol et diye penaltıyı vermiyor. Yani e, bununla ilgili artık denilebilecek ne varsa söyledik. Bunu camiamız çok iyi bilsin. E, yani bir şeyin hakkımızı korumamak gibi e, bir düşünce içinde olmasınlar. Herhalde Türkiye'de camianın, yani tüm camialar içinde e, hakkını en ciddi şekilde arayan camia da biziz. Bundan yana içleri rahat olsun. Ama demin de söyledim, biz ikinci yarıya özellikle yabancı VAR'la, yabancı VAR hakemiyle başlamak istediğimizde üstüne basa basa talebimizi federasyona ilettik.
Sayın Başkan, Gaziantep Futbol Kulübü'nün de dünkü maçla alakalı bir penaltı beklentisi vardı. Hatta oyuncunuz Tayyip Penaltı.
Evet, geçmiş olsun. Bakın demin de söyledim. Hani biz ne lehimize bir şey istiyoruz ama bizim aleyhimize de olmasın. Ee, eğer nasıl ki bizim bir penaltı beklentimiz varsa eminim ki Gaz, şeyin de Gaziantep'in de vardır. Ee, yani o işte sakatlanmış. E bizde de yani en az iki ay yok Jota. Yani öyle bakacak olursanız e, bizimki daha şeyli, önemli ki bir daha bir daha bir daha getirdiler işte e, pozisyonunu bir daha bir seyrettirelim diye bu VAR'daki yabancılarla beraber. Gerek yok böyle bir daha bir daha seyretmeye. Yani dün akşamdan beri otuz defa seyrettiğimiz pozisyon. Ee, yine tekrar ediyorum, ben e, yabancı VAR'la ikinci yarıya başlamak istiyoruz biz. Bunu inşallah e, iyi değerlendirirler.
Başkanım, çok özür dilerim. Yabancı VAR'ın çözüm olabileceğine inanıyor musunuz? Daha önce denendiği için soruyorum.
En azından, en azından hayır, yabancı VAR e, denendiğinde çok bu kadar VAR'dan şikayet etmedi hiçbir kulüp.
Yani hiçbir kulüp şikayet etmedi. Ama bir hakem sıkışıklığı, hakem sayılarındaki düşüşten dolayı, hani bunun şeyi yok. Yani şimdi yüz yetmiş yüz seksen tane hakemin e, görevden el çektirmişsiniz. Ne yapacağız yani?
Ki artabilir.
Yani ne yapacaklar? Aklın yolu birdir yani. Bir devre eğer yabancı varla, yabancı hakemle gidecekse o şekilde gidecek yani. Ne yapacak koskoca bir Türkiye? Hani e, bu hatalar zinciriyle, demin de söyledim yani, insanları sokağa dökmek için mücadele eden bir ekip var. Ve maalesef e, M H K Başkanımız e, buna hakim değil bu konuya.
Sayın Başkan, e, Halil Umut Meler Beşiktaş camiasının çok e, sempatiyle baktığı bir hakem değil.
Değil.
E, son haftalarda tekrar Beşiktaş'ın maçlarında görüyoruz.
Evet, e, gördü, onu da söyledim.
Geçen hafta vardı, dün de VAR koltuğundaydı değil mi?
İşte geçtiğimiz maçta iyi maç yönetti. Dün var, var koltuğuna gelmesinin de daha hani en azından camianın fikri değişir mi diye, bunlar şeydir yani. E, ama böyle bir şey yok. Yani biz bizim problemli olduğumuz, camiamızın problemli olduğu e, bir hakemi tekrar denemek, kusura bakmasınlar ya, yani ateşle oynuyorlar. Resmen ateşle oynuyor yani. Evet.
Başkanım teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar başkanım.
Tuttum tuttum.
İyi akşamlar abi.